Baktık ki e, çok pahalı mumlar. Biz de mumları kendi evimizde yapmaya karar verdik. Şimdi önce e, ne yapıyoruz? Suyu böyle koyuyoruz. Sonra içine başka bir tas koyuyoruz. E, soya ya da parafin alabiliyorsunuz. Her yerde var. Onları bu şekilde böyle koyarak, değil mi?
Evet, buharı sisteminde eritiyoruz.
Eritiyoruz. Ben de ilk defa yapıyorum bu arada. Bu önceki mumlarım benim mesela. Bunları önceki mumlarınızı da değerlendirebiliyorsunuz. Şu şekilde atıyoruz ve erimeye bırakıyoruz. İşin püf noktası, ben böyle kendi kaselerimi kullanıyorum yapmak için.
Ne kadar boy fitil kullanacaksak kesiyoruz ve
Hmm, ne kadar kullanıyoruz yani?
hepsine bu kadar yeter. Göz kararı ve içine atıyoruz. Neden? Fitil pamuk olduğu için mumu çekiyor.
Hı hı.
Eğer e, önceden mumu çektirmezsek kaba koyduğumuzda çekiyor, mum azalıyor ve çöküyor.
Hmm. Anladım, tamam.
O yüzden önceden e, pamuk olduğu için mumun içine koyup emdiriyoruz.
Tamam, şu anda e, sıcak olan şeyin altını kapattık. Bakın bu mum eridi. Fitili de içine attık, değil mi?
Evet, fitil, fitil biraz mumu emiyor, sonra çıkartıyoruz. Ondan sonra kalıbı koyacağız.
Tamam. Tamam.
Sabit,
Kabın boyunu ölçüyoruz.
sabitlemesi kolay olsun diye birazcık daha uzun kesiyorum. Sabitleme demiri varsa sabitleme demiri kullanabilirim.
Direkt çekmem lazım.
Yoksa şöyle uzun çubuklara mesela sarıyorum. Şöyle bir kere döndürüyorum.
Gidiyorum.
Boyuna göre. Mesela bu uzun oldu.
Ama hiç böyle belli olmuyor.
Birazcık daha
İnsanlar anlamaz. Elini... Heh.
ortalıyorum şöyle.
Ha, şu şekilde yapıyormuşuz.
Evet.
Çöp diye.
Yani evet, şunlarla ortalıyorum.
Yani koyduk ucuna ve böyle ortalıyormuşuz.
Ve ortalıyorum böyle. Mumun sıcaklığı böyle zaten.
Bu şekilde ortaladık şeyi, kandil diyorum ya, neydi, fitili.
Elle tutabileceğimiz şekilde.
Mumu da döküyoruz. Buna da döküyoruz erittiğimiz mumlarımızı.
Üstüne de gül yağı ekliyoruz.
Üstüne aroma terapi yağı olarak tabii benim lavanta yağımdan kullanabilirsiniz. <laughs> Ee, süs, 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 sonra koyacağız değil mi?
Evet, biz lavantanın kalmasını istediği için bunları bıraktık.
Evet, biz lavanta kalmasını istediğimiz için bunları bıraktık. Biz ne yaptık? Ee, diğer yeşil renk mum yaptık. Biraz böyle mum boyasından döktük içine. Bunu böyle yine kaynattık. Alıyorum ve şu şekilde döküyorum. Bu da koyu yeşil, yılbaşı için koyu yeşil.
Rengi de çok güzel oldu.
Evet, bir mum olacak.
Evet dostlar, mumlarımızı bu şekilde biz yaptık ve hazırladık. Yılbaşı diye beyaz ve yeşil konseptini seçtik. Kırmızı da yapacaktık ama boyamız yoktu. Bu şekilde bakın kullanabiliyoruz. Yani normalde bu çok uyguna geldi. Piyasada alsanız bunu beş yüz altı yüz liradan aşağı değil bunlar. Ama biz bunu çok uygun fiyata mal ettik.